Şimdi şöyle olmuş, e, Zeynep Hanım e, Niğde'de yaşıyor, üç çocuk annesi, bir, trafik, bir oğlu trafik kazasında hayatını kaybetmiş. E, onun kızı Elif'i de kendi üzerine geçirmiş, torununu da, torununa da o bakıyor. Bu zamana kadar da halı dokumuş, çiftçilik yapmış ve bir birikim sağlamış. Yıllar içinde kırk bir dönüm tarlası, üç dönümde kavaklığı olmuş.
Evet.
Ee, bir tane de eşinden kalmış galiba, eşinin ailesinden kalmış.
Ne?
Yani dört tane tapun varmış.
Ben dört tane tapum, benim soyadım Uludağ babalardan.
He.
Ben Uludağ bu kardeşlerimin hisselerini aldım. Arif abimin, Mustafa'nın, bir de benim hisse var üçünde, üç hisse oldu. Şimdi yukarı evimin arkasına geldik. Mehmet abiminle ortak. Mehmet abim vefat etti. Onun üç çocuğu var. O üç çocuğu da satışa çıkardı. Ben bu halı dokup şuralarım kesildi doktorlar. Halı dokumayla ben bunları etemde tohum ekmeğiyle her işi yaptım, erkeğin yapmadığı gibi. Gece gündüz çalıştım, bunları ben terbiye ettim. Yavrularım var diye besledim, baktım, büyüttüm. Bu Cemil'imi on yedi günün içinde hangi ana baba yapar? Everdim. Gelin ettim, nişanı düğün içinde everdim.
Çok iyi yapmışsın. Şimdi ee, oğlu Cemil, yani şu an şikayetçi oldu. Oğlu Cemil elli yaşlarında, üç çocuk babasıymış. Hatta torunları bile varmış.
Var. Belki fazla.
Ee, diyor ki üç yıla yakın bir süre önce gerçekleşti diyor. Yani üç yıl önce başlamış bu yaşadıkları. Ee, şimdi bir tane de sizin bir tarlanız varmış. Taşlı tarla.
Hı.
Ee, onun içinde bankada on beş bin lirası varmış. Önce oradan başlayayım. Oğlu demiş ki on beş bin liranı çek, tarlayı temizletelim, işletelim.
Tamam.
Sonra bir bakmış, bir de imza almış. O tarla hem on beş bin lirasını vermiş, bir bakmış tarlayı satmış oğlu başka birine. Öyle mi Zeynep teyze?
Haberim var satıldığından.
He?
Haberim var satıldığından.
He.
Biz, biz tarlayı dediler, tarla çok çıktı. Telefondan konuşuluyor tarla. Hakkından gelemezdik. Biz çiftçi değilik, biz iyileşme değilik, biz yaban oluyor. Biz bunu nasıl yapacağız? Tarla temizlendi, çıktı piyasaya. Bu da komşu, komşuya satıldı tarla. yüz yirmi beş bin liraya o zaman. Satıldı. Cumhuriyet altını da dört yüz liraydı o zaman.
<laughs> Bak hiçbir şeye, vallahi her şeyi hatırlıyor.
İyi biliyor.
Maşallah.
Vallahi maşallah.
Yok Zeynep teyze, şimdi sana oğlun ne imzalattı?
İşte bu şey, tarla satmaya. Tapular elimde var.
Hı.
Hepsinin belgesi var. Bankadan gitti para. Bankanın dekontmanı da var. Altın tutarsa ne tutar dedim, sana sarafa geldim. Bir kilo üç yüz gram mı ne dedi, altın tutuyor şimdi o para dedi.
Bankaya gittim, faiz
Dur baştan anlatalım. Şimdi biz bilmiyoruz ya konuyu. Şimdi ee, senin aslında üç çocuğun var. Biri vefat etmiş, iki çocuk kalmış.
İki değil, üç kaldı. Üç, Melahat var.
Ha dört vardı, üç kaldı.
Hı.
Anladım. Şimdi senin oğlun bu Cemil sana ne imzalattı?
İşte bu.
Noterden mi bir şey imzalattı? Notere mi gittiniz?
Yok ya, noterine gitmedik ya. Noter nere bilmem ki ben.
He.
Noter nere bilmem ki oğlum dedim sana kandım, nereye gittiğini bilmiyorum ki.
Şimdi o tapular senin üzerine miydi?
Benim üzerimde var burada tapularım bütün.
Tamam, nasıl satıldı peki?
İşte dedi ya, biz dedi bu talanın hakkından gelemezdik, çiftçi değilik dedi.
Hı.
Tarla çok çıktı. Biz kandırıldık, ekip dikemezdik, yabanda otururuk, yiyemezdik dedi. Satılsın dedi. Ben de siz bilirsiniz satılsın dedim. Ne diyeyim?
He.
Satıldı tarla. Para geldi yüz yirmi beş bankada. Para böyle masanın üstüne yığıldı. Yığılınca o para orada kaldı. Ben ne bankadan yatırdım ne de bankadan çektim. Benim tarla, benim tapum. Orada duruyorum. Bu oğlum dedi ki ben dedi gideceğim dedi. Tekrar beni bankaya getirdi. Gideceğim dedi. Ben de iyi git dedim. Karısına telefon etti. Ben dedi geliyorum ne alayım dedi. O da dedi ki paran var mı ki dedi. Yanına vardım dinledim. Tarla sattık ya dedi. He. Yağ al dedi. Peynir al dedi. Tahin al dedi teneke teneke. O da onu söyledi. Kalanını da dedi para dedi değer kaybediyor dedi gelin. Çabuk parayı yolla dedi. İzmit'te oturuyorlar. Çabuk parayı yolla dedi. Oğlum da dedi ki o zamana da para çok dedi elde gitmez yollanmaz dedi. En yakın bankaya git dedi. Hesap açtır elli yüz ver dedi. Bankayla gitsin para dedi.
Sana.
Karı koca konuşuyor.
He.
Gitsin dedi. Para bankadan çıkış çıktı gitti. Gelin parayı değerlendirdi. Şimdi gelin altın aldı koydu. Gelin diyor benim bir şeyim yok ben vermem diyor. Yok diyor. Sen mal sahibi misin diyor. Tapu sahibi misin diyor. Lan nasıl tapu sahibi? Ben bunu Uludağlardan aldım. Soyadım Uludağ, baba adı. Ben bunu onlardan aldım bu kardeşlerden. Sen niye inkar ediyorsun ki? Tarlanın yarısını ben kaynım başçavuşlar aldım. Adana'da asubay mı başçavuş mu? Okuldan arkadaşıdık böyle evlerine vardım gelin olduk. Ali Bey tarla hisseni bana ver dedim. Tarla düştü ya. O da dedi ki vereyim dedi. Halen daha aynı o arkadaştayık. Vereyim dedi, tarlayı bana verdi. Ben de dedim ki şu dedim dokuduğum halıyı sana vereyim. İstemem, asla istemem dedi, kabul etmedi. Vereceğim. Ama ben onun peşinde çok gezdim. Onu okullarda,
Peki bir şey söyleyeceğim. Nerede şimdi bu Cemil senin oğlu? O nerede yaşıyor?
İzmit'te
İzmit'te yaşıyor. Peki sen onu açıyorsun. Hani ne diyorsun paramı ver deyince ne diyor sana?
tapumu ver diyor. Tapularımı ver.
He.
Paramı ver.
He.
Oturduğum evi de kendi üstüne almış onu da. Benim hiçbir şeyim yok.
Bir, bir, on, bir onları deyince bu ne dedi? Geleceğim vereceğim. Beni tam üç dört sene eyledi. Yiyen mi var, iden mi var, senin tapularını yapan mı var? Benden almış tapuları kayınına vermiş. Benim vereseler ben almayayım diye benden alıyor.
Ha bir dakika, senden aldığı tapuyu eşinin erkek kardeşinin üzerine mi yapmış? Kayınbiraderine.
He, ona veriyor. Onu çığırdım iki üç sefer. Yılmaz dedim, benim tapumu bir yavrum sende ne gezer, alım yok, verişim yok, sana bir senedim borcum yok, niye vermiyor? Hık sumak dedi iki üç sefer. Ondan sonra yine çığırdım. Yılmaz, Korene girmeden.
<laughs> Korona girmeden.
Yılmaz, ver dedim.
Dur bir saniye bir virgül koyayım. Şimdi Zeynep teyze senin kızın Melahat telefon attığımız demiş Melahat Hanım. Senin kızın o da benzer bir şey söylüyor. Yalnız bilmiyorum beni çok duygulandırdı Zeynep teyze. Ee, işte seksen dört yaşında hani deniyor ya Cumhuriyet geldi de insanların yok eğitimlilerdi de eğitimsizler oldular falan filan diyenler var ya. İşte Zeynep teyzeyle konuşsunlar nasıl? Yani Cumhuriyet ilan ediliyor, oku, okuma yazma öğreniyor. Ne şiirler ne şunlar. Tam böyle Cumhuriyet çocuğu yani. Yani Cumhuriyet Bayramı'nda o kadar güzel bir misafirimiz oldu ki çok mutlu oldum.
Evet,
İşte bakın eğitim nasıl bir eğitimmiş.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.